Dost dediğim adama çileğli.
I beat the thing up, now stop and let your homeboy hit it. Beat it, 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 beat it.
O grave faz tum e a bunda dela bate, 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 bate. E o grave faz tum e a bunda dela bate.
Kayda başlıyoruz arkadaşlar. üç, iki, bir, kayıt. Kurtar beni. Daha gerçekçi oyna. Beni kurtar.
You run and tell your friends that you're leaving me. They say that they don't see what you see in me. You wait a couple months, then you gon' see. You'll never find nobody better than me.
Takmış koluna elin adamını beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan ele güne rezil
Yusuf, bundan sonra hiçbir kıyafetime karışmayacaksın.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ne istersen onu yapacaksın. Sen şimdi bir kuşsun.
Hiçbir gelişim şu an yok. Bu konuda kıyafetlerini...
İşte geldim. Hani özledim demiştin ya. Dayanamadım geldim. Hayallerimi süsleyen, sevgisini yüreğime kazıyan sevgiliye geldim. Sana geldim, sana.
Neyse bana bir kız yazdı kanka.
Nasıl bir kızdı?
Tam Rihanna.
Oha, ciciler iyiymiş valla.
Dur lan, yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj yazarsa ya da bir story'me ateş atarsa.
Arkadaşı var mı bir baksam ya.
Var bir tane de tam bir manyak.
Olsun oğlum.
Ne yapıyorsunuz kızlar?
Koalacılık.
Hmm.
Beni bırakma, beni bırakma. Beni bırakma.
Böyle mangala gidilmez.
Ben böyle giderim.
Rezalet duruyor kombine.
Ben beğendim.
Saygısız.
Küfür edeceğim sonra şey olacak, ayıp olacak.
Pardon.
Bitch, be for real. Huh. Let's make a deal. Bitch, be for real. Here's you off a pill. Okay, let's make a deal. Rubble still skin. She wanna see my purple.
Yapıyorsun ya.
Sürekli olarak bu hareketi yaptığımı görüyorsunuz ama neden yaptığımı asla bilmiyorsunuz, değil mi? Küçükken bir şeye üzüldüğüm zaman kollarımla kendime sarılırdım ve kafamı duvara yaslardım. Böyle yaptığım zaman kendi kendime yetebildiğimi hissederdim ve mutlu olurdum. Özel simli tarak.
Aa, özel. Barbie, Barbie bebek için mi aldın?
Hı hı.
Aa, çok güzelmiş ama size yakışır uzun makarna. <laughs>
Öyle unutulmaz, böyle unutulur. Bu gece İstanbul sokakları benden sorulur.
Böyle mangala gidilmez.
Ben böyle giderim.
Rezalet duruyor kombine.
Ben beğendim.
Saygısız.
Küfür edeceğim sonra şey olacak, ayıp olacak.
Pardon.
Onlara göre ben bir deli ve duygusuzum. Lan bilmiyorsun ki ben doksan altı saattir uykusuzum. İçim içimi kemirmekte. Ben ne kadar savaşsam da tüm mantığım sen yolunda yenilmekte.